Konya Büyükşehir'den dünyaya örnek proje. Yemek artıklarından sokak hayvanları için mama üretim projesi. Konya Büyükşehir Belediyesi sahipsiz hayvanlar için tüm dünyaya örnek olacak bir projeyi hayata geçiriyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'da yemek artıklarını toplayarak modern ileri işleme teknikleriyle hayvan mamasına dönüştüreceklerini belirterek, Konya'da örneği olmayan projeyle dışa bağımlılığın ve maliyetin çok azalacağını, çevre kirliliği önlenerek sıfır atık politikasına katkı sağlanacağını söyledi. Konya Büyükşehir Belediyesi sahipsiz hayvanlar için yemek artıklarından mama üretim projesini gerçekleştiriyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, bir milyon metrekarelik alanıyla Türkiye'nin en modern ve en büyük hayvan barınağının bulunduğu Konya'da sahipsiz hayvanlara yönelik çok sayıda örnek projeyi gerçekleştirdiklerini belirterek, şimdi de tüm dünyaya örnek olacak önemli bir projeyi hayata geçireceğini söyledi. Konya'da yemek artıklarını toplayarak modern ileri işleme teknikleriyle hayvan mamasına dönüştürülmesini sağlamak için çalıştıklarını belirten Başkan Altay, böylece sokak hayvanları için yiyecek sağlanırken yemek artıklarının yeniden ekonomiye kazandırılacağını, organik atıklar azaltılarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sıfır atık projesine katkı sağlanacağını söyledi. Proses çalışmaları devam eden proje kapsamında kamu kurum ve kuruluşları, lokantalar gibi yemek artığı çıkaran yerlerden yemek artığı ve kazan artıklarının ayrı ayrı toplanmasının planlandığını kaydeden Başkan Altay, yemek artığı toplama sistemi kurularak gıdaların soğutmalı araçlarla toplanmasını gerçekleştireceğimiz projede modern üretim yöntemleriyle sterilize pişmiş köpek kedi maması üretilmesi üzerinde çalışıyoruz dedi. Proses, laboratuvar ve deneme çalışmaları devam ediyor. Yemek artıklarının hayvanlar için besleyici değeri çok yüksek besin kaynakları olduğunu vurgulayan Başkan Altay şöyle devam etti. Atık ve artıkların tekniğine uygun olarak yapılacak olan ısıl işlemler sonucunda kedi ve köpek yemi olarak geri kazanımı sağlanacak. Bu suretle sahipsiz hayvanlara çok ucuz ve kaliteli mamalar temin edilecek. Proje kapsamında proses çalışmalarıyla laboratuvar analizleri, saha ve yedirme denemeleri devam ediyor. Kuracağımız tesiste günlük on ton yemek artığı işleme kapasitesi olacak. Günlük iki ton mama üretimi planlıyoruz. Tesiste üretilecek yemler başta belediyemize ait sahipsiz hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezindeki sokak hayvanlarının beslenmesi olmak üzere otuz bir ilçe belediyemiz, sivil toplum kurullarımız, üniversitelerimizin hayvan hakları platformları, yerel hayvan koruma görevlileri, gönüllü olarak sokak hayvanı beslemesi yapan hemşehrilerimiz ve tüm hemşehrilerimizle birlikte sokak hayvanlarımız için kullanılacak.
Dışa bağımlılık ve maliyet çok azalacak. Proje ile çoğu ithal olan mamalar yerine çevreci, yerli üretim mama yapılmış olacağını kaydeden Başkan Altay, sadece belediyemiz barınağında sokak hayvanları için yıllık dört yüz ton mama tüketimi yapılıyor. Ülkemizde kedi köpek mamaları büyük oranda ithal. Projemiz hayata geçince bu konuda dışa bağımlılığımız ve maliyetimiz çok azalmış olacak. Dünya Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre dünyada her yıl gıdalarının yüzde otuzu kişi başı yüz doksan kilo gıda çöpe atılıyor. Dünyaya örnek olacak bu projeyle hem gıda artıkları değerlendirilecek, çevre kirliliği önlenecek hem de sokak hayvanları için kaliteli mama elde edilecek. Şimdiden şehrimiz, ülkemiz ve tüm dünya için hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.